Merhaba sevgili Halit ve Murat. Bugün bir maç gününde birlikteyiz. Bugün bize neler anlatacaksınız?
Merhabalar.
Çok güzel bir maça geldik. Q P R Hull City. Yağmurlu bir havada şu anda pub'un içindeyiz. Q P R taraftarları etrafımızda. Daha maça iki saate yakın bir süre var. Yani yıkılıyor buraları. İnanılmaz bir ortam. Halit zaten Q P R'ı senelerdir takip ettiği için o zaten o anlatsın size Q P R'ı çok daha iyi bilen bir insan.
Evet.
Ben de burada e, Guinness'in yıllardır e, sponsor olduğu için Guinness e, Q P R'a ben de burada e, biramı içiyorum.
Evet bu.
Hep beraber biramızı içiyoruz.
Evet.
Sözü Halit'e bırakıyorum.
Valla e, Batı Londra e, maçından, e, liginden, Championship'ten merhaba. E, şimdi bugün saat e, üçte iki takım karşı karşıya gelecek. E, Q P R ile Hull City. Aslında çok önemli bir karşılaşma. E, biz de burada e, Beşiktaş ağırlıklı olarak Beşiktaşlı taraftarların kurduğu, e, tabii ki Galatasaraylı, Fenerbahçeli de e, arkadaşlarımızın olduğu e, bir e, Q P R Eagles diye bir e, taraftar grubu kurduk. E, bu grup olarak da bugün e, karşılaşmada yer alacağız. E, Sayın Ayun, e, Acun Ilıcalı da gelirse kendisine bir e, merhaba diyeceğiz. E, bu tam bir kurduğumuz grup Beşiktaş Gelişim Grubu'nun tarafından kurulmuş bir e, grup ve şu anda da Queen's Park Rangers tarafından uluslararası olarak resmi taraftar topluluğu olarak kabul edildi. Bir yıllık e, bir e, grubuz. E, ve karşılaşmayı hem kapalı tribünde, ya daha doğrusu numaralı dediğimizde Bahatya tribününde e, ve de e, kale arkası alt tribününde e, izleyeceğiz. Bugün de yaklaşık yirmi beş otuz e, taraftarımız e, olacağını e, tahmin ediyoruz. E, dediğim gibi Murat, e, harika bir ortam var. Burası e, Queen's Tavern.
Süper, süper.
E, burası Q P R taraftarlarının geldiği ve sadece ve sadece evet maç günleri açık olan bir yer.
Toplandığı yer. Evet.
Biraz sonra e, Superstore'a da gideriz.
Aa, bakarız.
E, orada bakarız, formalara da bakarız.
Tabii sonra. Tabii.
E, şu anda Queen's Park Rangers on altıncı sırada. E, Hull City ise beşinci. Biliyorsunuz geçen yıl Hull City çok büyük sıkıntılar yaşadı. Son e, karşılaşmada ancak e, Championship'te kalabildi.
Kal-, kalabildi, evet.
Tabii sanıyorum Acun Ilıcalı bu sene iyi transferler yaptı. E, önemli bir kadro kurdu.
Ama bu sene iyi gidiyorlar gerçekten.
Enis Nestan var. E, biliyorsun e, Ali şey e, Hadzi Ahmetoviç var.
Evet, evet. Enis Destan oynuyor, evet.
E, Beşiktaş'ta eski.
Evet. E, Enis Destan eskiden Bursaspor'la Villarreal'de oynadı.
Bugün oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Evet, Trabzonsporlu.
Çok iyi bir oyuncu.
Evet, Altınordu altyapısından yetişmiş bir oyuncu.
Trabzonspor'da, evet. Aynen. Evet.
Bakın bugün, bugün oynarsa hep birlikte izleyeceğiz. Ama kadrosu iyi Hull City'nin. E, farklı bir kadro. Yalnız hala daha teknik direktörleri Jakirovic tam ideal bir on biri kurabilmiş değil. Aynı bizim e, Queen's Park Rangers'ta olduğu gibi.
Güzel. Olduğu gibi, evet.
Bizde de bir takım defans problemleri var. Bakalım bugün göreceğiz ne olacak.
Göreceğiz.
Nasıl bir e, karşılaşma izleyeceğiz. Hava gerçekten haftadan bir haftadır inanılmaz soğuk. Bugün de yine aynı şekilde soğuk, biraz da yağmura çevirdi.
Evet, yağmura çevirdi maalesef.
Enteresan, güzel bir karşılaşma bizi bekliyor olacak.
Halit, Q P R Superstore'a gideriz demiştin. E hadi o zaman.
Dışarıdan küçük görünmüştü ama içeri girince şaşırmamak elde değil. Formadan atkıya, cüzdandan kolyeye kadar aradığınız her Q P R ürünü burada. Maçın başlamasına yarım saat kala stada giriyoruz. on yedinci dakikada Gelhardt'ın golüyle Hull City bir sıfır öne geçmişti. Bakın otuz sekizinci dakikada Chair ne yaptı? Enes Destan Hull City'yi elli birinci dakikada tekrar öne geçirdi. elli beşinci dakikada Dan cevap verdi.
I actually did. Uh, I ordered. Um, it's because I'm going skiing, so I had to like wear skiing gloves. So I just got some that have like.
Bu zor maçı Burrell'ın golüyle Q P R üç iki kazandı. Q P R Eagles mutlu. Halit ve Murat şiddetli yağmura rağmen süper yüksek tempoda harika bir maç izledik. Q P R favori görünmüyordu ama büyük başarı elde etti. Yorumlarınızı alalım.
Aslında Queen's Park Rangers'ın kadrosu kötü değil. sekiz tane milli oyuncusu milli takımdan geldi oynadı. Aslında takım çok yorgundu. Buna rağmen başarılı olduğumuzu ben düşünüyorum. üç ikilik galibiyet çok önemli. Bundan sonra alacağımız bir ya da iki galibiyet bu takımı tekrar e, playoff havasına sokar.
Çok önemli.
Çünkü biz ilk e, başlarda altıncılığa kadar çıkmıştık. Hedef daha farklıydı. Ben ara transferde bir orta saha bir de defansı oyuncu alırsak ki kaleci konusunda sana yüzde yüz katılıyorum Muratçım. Kale problemimiz bence var ya da daha bir istikrarı e, yakalamamız lazım.
Bir şey, bir şey daha söyleyebilir miyim?
Bir kaleciyi bulmamız lazım yani.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Evet.
Aynısını Halit'e maçın devre arasında söyledim. Kornerlerden, e, Queen's Park Rangers'ın attığı kornerlerden rakip takım defansı uzaklaştırıyor. Top Q P R'lı oyunculara geliyor. Direkt kaleye şut çekiyorlar. Direkt kaleye bakmadan şut çekiyorlar.
Ya o bir alışkanlık olmuş.
Hiçbir, evet ama yanlış bir şey bu. Yani orada hemen paslaş, oyun kur, ortalamaya çalış tekrar.
Yanlış. Sürekli set dönüyor da dönüyor da.
Evet. Veya aralardan kaçırmaya çalış mesela.
İlyas Çelik o konuda aslında çok iyidir.
Hemen şut çekiyorlar kaleye. Topu dikiyorlar ve gidiyor. Onu da çok fark ettim.
Yani bir evet evet.
İlk yarıda sana söyledim, fark ettim değil mi? Devre, devre sana söyledim bunu.
Evet, bir de Bale diye bizim bir sağ açığımız vardı. Bu maçlarda, son maçlarda oynamıyor Bale. Aslında o da ilk başlarda ligin ilk e, üç dört maçında çok başarılıydı. Bakalım takım yani oturuyor. Giderek de oturacaktır.
Evet.
Geçen yıl e, biz bu işi takip etmeye başladığımızda takımımız o kadar iyi değildi.
Yani bugün yendiği takım Queen's Park Rangers'ın lig beşincisini yendi.
Giderek yükseldi. Şu anda beşinciydi. Biz de yükseldik.
E, lig beş.
Herhalde Hull City orta sıralara düşmüştür.
Evet.
Biz biraz yukarı, yukarı çıkmıştır.
Düşmüştür. Evet. Çünkü baktım puanlar bayağı yakın birbirine.
Tabii tabii. Championship zaten böyle. Kim kimin ne yapacağı belli değil.
Evet böyle. Belli değil.
Herkes herkesi yenebiliyor. Özellikle deplasman takımları çok başarılı oluyorlar.
Çok başarılı oluyorlar.
Hiç belli olmuyor.
Evet, evet.
Bugün Hull City taraftarını yalnız ben zayıf gördüm. Onu söyleyeyim. Bir deplasman taraftarı olarak ben daha fazlasını bekliyordum.
Yani falan evet.
Millwall geldi buraya, perişan etti.
Evet.
Yani e, hiç susmadı.
Ama Millwall çok farklı bir taraftar biliyorsun.
Farklı taraftar. Southampton da iyiydi. Senin de biliyorsun Southampton'ı geçen yıl A, aynen sonra bu sene aynen ben birazcık daha Hull City'den daha fazla şey bekliyordum.
Zaten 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 ben bana ben ben zaten çok takip ettiğim bir taraftar. Küme düşsün yine gider maçına.
Bir de evet evet aynen öyle.
Eh, vardı ama çok değildi.
Bakalım. Çok sağ olasın.
İşte bu kadar. Öpüyoruz sizi.
Oldu. Hepimiz öpüyoruz.
Çok iyi bakın kendinize.
Bol bol Türk taraftar bekliyoruz.
<laughs>